Bugünkü şiirimizde şu an çalışmakta olduğumuz teknik servisi değerlendireceğiz. Teknik servis, acil servis, arızaya koşan servis. Çok hızlıdır teknik servis, arızaya koşan servis. İklim inşaat havuzcu, elinde rulo boyacı. Departmanlar hep duacı, arızaya koşan servis. Mutfak, bar, restoran, büro. Usta, deneyimlidir o. Sıcak soğuk yok, yapar o. Arızaya koşan servis. Osman sazımda notalar. Zorları çözer ustalar. Yılı koşarak postalar. Arızaya koşan servis.